Babacığım seni dışarıda yani tip olarak tanıyorlar ama isim olarak çok bilen yok. Buna gerçekten dikkat ettin mi buna? Yani
Buna daha önce beraber de dikkat etmiştik.
Etmiş miydik?
Kere.
<laughs> Bir sorduk dışarıda Şükrü dedik yani böyle hani tanıyor musunuz kimdir falan diye. Bir sorduk, enteresan cevaplar geldi. Bir izleyelim mi? Seni tanıyorlar mı tanımıyorlar mı? Bakalım.
Şükrü Özyıldız'ın son zamanlardaki çıkışını nasıl buluyorsunuz?
Yani takip ettim birkaç kere, iyi buluyorum. Evet, yani tarzı güzel.
Nesini beğeniyorsunuz?
Sesi de güzel. Yani sesi sağlam basıyor. Onun haricinde okuduğu eserler de güzel.
Hiç duymadım adını.
Şükrü Özyıldız.
Evet, duymadım.
Şükrü Özyıldız tanımıyorum onu, duymadım hiç.
Valla güzel bir oyuncu. 10 numara bir oyuncu. Zaten o abi kardeş oynadığı bir dizi vardı. Adı dilimde de unuttum şu anda. Balıkesir'den falan geldi bunlar taşra İstanbul'da bir abisi mafya oldu. İlk başta hırsızlık askı maskı yaptı. Ondan sonra bir tane adamı kafa tuttu. Ondan sonra kardeşim manitasına iş koydu bu. Çocuk öyle saf aşık kaldı.
Şükrü Özyıldız, Cimbom'un sağ açığı. Şükrü Özyıldız. Galatasaray'da sağ açık. Var mı öyle biri? Şu anda yayındayız bayım, canlı yayındayız. Bak, Bakırköy'de canlı yayındayız. Kanal D. Kanal D'deyiz bayım. Öyle bir yok mu? Başka? Tamam bayım.
Kanal D'de oynayan şeyle oynuyor, Kerem Bürsin'le oynuyorlardı. Dizinin ismini unuttum. Şeref meselesinde. İyi. Efendi bir çocuk yani. Ben beğeniyorum şahsen. Oyuncunu beğeniyorum. Efendi bir çocuk.
Abim ben sana söyleyeyim mi? Janti adam. Fena yakışıklı, karizma. O adam delikanlı da ya şu Öykü müdür neydir? İsmi neydi ya? Yanlış diziyi mi söylüyorum şimdi? Bir tane kız var. O da çok çocuk gibi davranıyor ya. Delikanlı adamı bozar abim.
Hangi dizideki? Hangi diziden?
Kiraz Dalı değil mi abi?
Çok iyi buluyorum. Hani iyi bir çıkış yaptı. Güzeldi bence. Dinledim son parçasını. İyiydi yani.
Şeref meselesindeki başrol oyuncusu. Güzel sesi var. Kendisi de güzel.
Kaderimin Yazıldığı Defter dizisinden de takip ediyorum. Seviyorum da kendisini. İyi bir sanatçımız.
Ya hani Şeref meselesinde başrol vardı. Uzun boylu, esmer böyle.
Ha şey Kerem Bürsin'i diyorsun.
Diğeri. Bir tane daha vardı, kardeşi. Daha yakışıklı olanı.
Daha mı yakışıklı olanı?
Ama çok güzel diziydi Kaderimin Yazıldığı Defter.
Defter, evet.
Gerçekten güzel dizi. İzler misin babacığım dizi? Seyrediyor musun televizyon?
Vallahi hiç fırsatım olmuyor, izleyemiyorum.
Yoğunluktan
Avatar'dan sonra daha bir şey var.
Avatar'dan sonra kesmez.
Avatar'dan sonra bir şey izleyemedim.
Avatar'dan sonra ama Avatar artık sen öyle çıtayı öyle bir yere koymuşsun ki bir şey de izlenmez yani Avatar'dan sonra.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.